Yuh, bu nasıl hoparlör ya böyle? Nereden çalışıyor ki bu? Şurada bir tane tuş var, ona bastığım zaman çalışıyor mu? Bakayım bir. Anam çalışıyor. Lan oğlum çok geliyor lan ses. Anam kulağım. Aa, çok iyiymiş. Ha. Oğlum ya kulağım patlayacaktı. Bu nasıl bir hoparlör? Efsaneymiş. <laughs> Ana burada kim var la böyle? Şöyle bir bakayım. Çok tatlıymış ama bu var ya kesin bizi kovalayacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, demedi demeyin, tamam mı? Çünkü artık kimseye güvenmiyorum. Yine ve yeniden her zaman olduğu gibi bir şeylerden kaçıyoruz arkadaşlar ama artık sorgulamıyorum. Nereden kaçıyorsak bilmiyorum ama şu anda kaplar varmış, çok güzel. Buradan atlaya atlaya gidelim şöyle. Oh çok güzelmiş. Şurada checkpoint'imiz var, alalım şöyle. Anam ne oluyor lan?
Bu aşamayı temizlemek için nesnelerden kaçının.
Arkadaşım zaten biliyorum ya. Ödümü koparttın. Ne bağırıyorsun yanımda? Tamam, nesnelerden kaçırın diyor. Şunlara değmeden şöyle zıplayalım arkadaşlar. Hop, buradan da checkpoint'imizi alalım. İyi, her tarafa checkpoint koymuşlar. En sevdiğim şey. Hemen şöyle yavaş yavaş kaçalım. Oh, telefonlardan da geçtik arkadaşlar. Oo, burada lollipoplar varmış. Oğlum ya canımı istettirmeyin. Durun bir saniye. Şuraya da geçelim. Checkpoint'imiz geçti. Taraklar falan var. Oğlum biz nereden kaçıyoruz anlamadım ki ben. Şöyle kapımızı açalım. Çok güzel. Hop, bir tane daha aldık checkpoint'imizi. Oo, rujlar falan var. Arkadaşlar ya rujlara bak. Kırmızı var, mavi var, sarı var. Oğlum ne güzel. Ah. Ya bir ruj ne kadar tehlikeli olabilir. Gittik de ruja öldük ya. <laughs> Sanırım yine başımız belada. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz buradan da kaçarız. Başlayalım. Şimdi kaçtığımız kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Makyaj çantası var, tarakları var, bilmem neleri var. Onun için çok korkunç bir şey olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş atlayalım. Oo, şuradan da geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Korkmaya gerek yok. O yönden dolayı birazcık daha şanslıyız gibi geliyor bana. Şöyle de atlayalım. Şurada bir tane kapımız var. Hemen oraya gidelim. Oh, kapımızdan da açalım. Şurada da Allah oğlum ya. Bu bir de çıkıyor. Vallahi buna korkuyorum ya. VIP odasından kaçmak için 7 tane yüzük bul diyor. Aa, yüzük mü? Buluruz tabii ki. En sevdiğim şey. Bakalım bakalım yüzükler nerede arkadaşlar? Şurada bir tane masanın üstüne koymuşlar. Oh çok güzel. Bir tanesini bulduk. Birisini de buraya koymuşlar. İkincisini de bulduk. Bu kim ya? Bunlar kim arkadaşlar ya? Resimdekileri bilmiyorum. Şurada üçüncü yüzüğümüz. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oh, dördüncüyü de buraya koymuşlar. Oğlum ya birazcık saklasaydınız ya. Bak iki tanesini de yere atmışlar. Şunu alalım. Beşinci burada. Altıncı burada. Yedinci nerede? Genelde en zor olan sonuncusu oluyor değil mi? Yedinciyi bulamayacağız lan. Yedinci nerede oğlum? Burada yok ki. Hah, yukarıda gördüm arkadaşlar. Tamam, buradan çıkış varmış. Hemen çıkalım şöyle VIP odasından. En sona da yedinciyi koymuşlar. Hemen bunu da alalım. Şimdi artık herhalde kapıyı açabiliyoruz. <laughs> Vallahi var ya çok eğlenceli arkadaşlar. Hem de kolaymış. Şuradan kapımızı da açalım. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Çok güzel. Ama o ne lan? O ne? Oğlum az önce gördüm. Aa, o neydi lan? Oğlum eğlenceli dedim, bir şey dedim. Abi nasıl çirkin bir şeymiş bu. En başta gördüğüm kız değil mi? Çok tatlıydı. Sen de böyle oldu. Yakalayacak beni. Hay. Ne oldu ya? Beni kim kovaladı? Bağırma ablacığım, bağırma. Bağırma oğlum, bağırma. Tamam kaçalım kaçalım. Oğlum yanlış yere geldim lan. Yanlış yere geldim. Öbür tarafa doğru kaçacaktım. Abo buradan üstüme doğru geçiyor. Şuradan yavaşça geçelim yanından. Aa, geçtim, kaçıyorum ben. Kaçıyorum, gelme. Ablacığım gelmez misin lütfen üstüme? Oğlum ya çok büyükmüş bu. Tamam karşıya doğru geçmemiz lazım. Checkpoint'imiz orada. Hızlı hızlı geliyorum. Abi geliyor arkamdan. O kadar çirkin ya. Ağzına gözüne falan bak. Aa çok pis. Tamam tamam. Oh be, kontrol noktasına geldim sonunda. Ne oldu dayı, ne yapacağız? Havalandırmayı kır diyor. Tamam kıralım şuradaki havalandırmayı arkadaşlar. Nasıl?
<clears throat> Havalandırmanın içinden geçtim. Tamam, sorun yok. Bir şekilde geçtik orayı. Hop şöyle atlayalım. Hoppa şuradan da geçelim. Checkpoint'imizi... Anam. Kız parçalandı. Nereye gideceğiz şimdi? Sağa mı gidelim, sola mı gidelim? Bence direkt karşıdan gidelim arkadaşlar. Hiç döndürmeyelim. Şurada bir şeyler var mı ya? Sağdan mı gitseydik? Neyse arkadaşlar, buraya engel koymuşlar. Ben buradan atlaya atlaya gideyim. Hop, İnşallah karşıma bir şey çıkmaz. İnşallah çıkmaz. Tamamdır. Şu anda kimse yok. Şuradan da sol tarafa dönmem lazım sanırım. Hah, checkpoint'imiz var. Bu demek oluyor ki doğru yerden gidiyoruz. Şuradan da geçelim. Şöyle lazerlere değmeden altından üstünden atlayarak. Hoppa, tamamdır. Buradan da geçtik. Havalandırma borusundan girdik arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Şimdi karşıda ne var? Bir tane boru var. Tamam, oraya doğru geçmemiz lazım. Hop, şuradan atlayalım arkadaşlar. Şu butona basacağım sanırım. Oh, checkpoint'imizi de aldık. Nereye gitti lan o? Checkpoint başka yere gitti arkadaşlar. Hemen şuradan alalım, butonumuza basalım. Geldim, bastım. Şimdi aha, öbür taraftan kapı açıldı. Tamam, tekrar gitmemiz lazım. Oğlum ya, öbür tarafa koysanıza, niye uğraştırıyorsunuz beni? Tamam, sorun yok. Şuradan atlaya atlaya gidelim arkadaşlar. Aşağı düşmemiz lazım. Yukarıda 15 dakika koymuşlar. 15 dakika sonra nükleer mi patlayacak? Evet, onun için birazcık daha hızlı olmamız lazım. Checkpoint'imizi aldık mı? Aldık, tamamdır. Şurada ana. Lan oğlum nereye düştük ya? Hayır, checkpoint aldım diye sevinirken aşağı nasıl düşüyorum ben? Tamam, varillerin üstünden güzel güzel atlayalım. Çok güzel. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Oğlum bu resimdekiler kim ya? Bir yerden tanıdık geliyor ama çıkartamadım. Siz bilirseniz arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın, tamam mı? Herhalde bir sanatçı grubu falandı. Şöyle geçelim. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Çok güzel. Şuradan karşıya doğru geçmemiz lazım. Tamamdır, bu benim işim. Şöyle hoplaya hoplaya geçelim. Burada bir tane merdiven var. Ona çıkmamız lazım. Checkpoint'i aldıktan sonra sağa sola bakalım. Evet, butona çıkmamız lazım arkadaşlar. Butona bastığımız zaman ne oluyor? Allah, bir şey iniyor aşağıya doğru. Aa, yukarı doğru çıktı. Nereden çıktı lan bu? <laughs> Tamam arkadaşlar, köprümüz oluştu. Şöyle yavaş yavaş geçelim düşmeden. Tamamdır. Oh, ölmeden geçtik. Çok güzel. Buradaki checkpoint'imizi aldığımıza göre artık merdivenlerden çıkabiliriz. Acaba burada bir şeyler var mı? Yok sanırım. Tamam, sorun yok. Buradan çıkalım. Şöyle atlayalım. Aha. Nereye geldik lan? Abi değişik bir yere geldik. Ne diyorsun dayı oğlu? Buradan lan 5 tane drumstick bul diyor. Ha, şu çubuklar var ya arkadaşlar, onlardan bulacakmışız. Tamamdır. Bunlar da kolay yerlere koymuşlar. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Bu 2 oldu. Şunu da alalım. Şu 3 oldu. 2 tane mi kaldı? Evet. Sanırım nerede onlar? Şurada olabilir mi? Bakayım bir. Hah, birini de buraya koymuşlar. Bunu da aldık arkadaşlar. Bir tane kaldı. O nerede? O da köşede arkadaşlar. Bunu aldığımız zaman sanırım kapı açılacak. Alabiliyoruz mu? Alamıyorum. Bir saniye. Aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Tamamdır. Oh, kapımız da açıldı. Hemen gidelim şimdi. Her gördüğümüz kapıya giriyoruz da başımıza bir şey gelecek ama çok merak ediyorum ne gelecek. Şu kapıyı da açalım arkadaşlar. Bakalım burada bir şey var mı? Açılmıyor kapı. Neden açılmıyor? Şimdi açıldı. Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Merdivenlere bak ne koymuşlar. Ben burada yanar mıyım oğlum ya? Şöyle atlaya atlaya gidelim. Çok güzel. Allah, nereye geldik lan? Vallahi değişik bir yere geldik. Hop, şuradan da çıkalım arkadaşlar. Burası konser salonu mu? Sanırım konser salonu arkadaşlar. Onun su birikintilerine dikkat et diyor. Tamam, ne yapacağız? Şuradan mı çıkacağız? Okey, mikrofonların üstüne doğru çıkarak arkadaşlar şuradan karşıya geçelim. Tamamdır. Buradan da atladık. Şuradan da atladık. Hop, checkpoint'imizi aldık. Kontrol noktasına geldik. Allah, düşüyordum az kala. Oğlum düşmemem lazım aşağıya. Şuradan da çıkalım. Şurada mikrofon var. Şuradan da atlayalım. Aa, anam sıkıştım. Ne oldu lan? Arada kaldım. Anam uçuyorum oğlum.
Lan arada kaldım. Beni kurtaran yok mu? İmdat. Oğlum ya kaldım ya burada. Çıkamıyorum. Sanırım beni bir tek siz kurtarabilirsiniz arkadaşlar. 10 saniye içinde videoya like atarsanız büyük ihtimal kurtulacağım. Ama tam videoya like atacaklardı ya. Arkadaşlar gerek kalmadı artık. Ben oraya nasıl sıkıştım ya? Tamam, daha dikkatli gitmem lazım arkadaşlar. Şuradan şöyle yavaş yavaş atlayalım. Hop çok güzel. Şu mikrofonun arasına girmemek lazım. Tamamdır. Oh, checkpoint'imizi aldık. Süper. Şuradan karşıya doğru geçelim. Oğlum ne oluyor lan? The floor is lava. Ne? Lav mı? Hemen mi? Zirveye mi çık? Ne oluyor oğlum? Lavlar mı gelecek? Aha bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Abi alt taraf lav doldu. Lav doldu. Hemen geçmem lazım burada. Şurada çıkayım çıkayım. Lavlar geliyor. Oğlum yukarı doğru çıkıyor mu ki bunlar? Vallahi gittikçe çıkıyor herhalde arkadaşlar. Ha tamam. Geldim. Geldim lavlara geldim. Arkadaşlar şuraya da geçelim. Tamamdır. Lavlar üstümüze doğru geliyor mu daha? Gelmiyor herhalde. Şöyle şuradan da geçelim biz. Hemen checkpoint'imizi alalım. Bu arada 11 dakika kaldı. 11 dakika içinde tüm sunucu nükleerle patlayacak arkadaşlar. Onun için birazcık daha hızlı gitmem lazım. Çekilin, ben geliyorum. Şunu da alalım. Aha ne oldu? Open the wall diyor. Duvarı aç diyor. Karşı tarafa mı geç diyor. Evet diyor. Duvarı açtıktan sonra engellerden kaç diyor. Ne duvarı la? Oğlum duvar nerede? Ben şimdi koca duvarı tek başıma nasıl açayım? Şuradan zıplayalım arkadaşlar. Bakayım bir. Ha orada buton var. Bakalım butona bastığımız zaman ne olacak? Şöyle atlayalım. Düşmedin. Tamamdır geldik. Basalım butonumuza. Allah ne oldu lan? Duvar açılıyor herhalde. Yok artık. <laughs> Arkadaşlar tek butona duvar açtım. Ne yapacağız şimdi? Şuradan checkpoint'imizi alalım. Karşıdan şuna mı geçeceğiz? Ondan geçtiğimiz zaman hızlanacak büyük ihtimal var ya. Geçelim. Aha geçti vallahi hızlandı. Anam ne oluyor lan? Fren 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 fren. Oğlum ya aradan bir şeyler çıkıyor. Ne yapıyorsunuz? Tamam daha dikkatli olmam lazım. Bir şey çıkıyor mu duvardan? Şu anda bir şey çıkmıyor. Boşta yere koşuyoruz ya. Yoruldum oğlum ya. Bu kadar niye hızlı koşturuyorsunuz? Şimdi bir de merdivenleri mi çıkacağız o kadar? Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Merdivenlerimizden de hızlı bir şekilde çıkalım. Çıktık mı? Çıktık. Tamam. Oh be checkpoint'imizi aldık. Burası ne? Ne oluyor? Aha bu. Arkadaşlar sanırım ben artık oynayamayacağım. Ağzım yüzüm her tarafım kırıldı. Bu saatten sonra tek başınasınız. Buradan sonra siz gidebilirsiniz. <laughs> İnsan kaydıraktan böyle kayar mı ya? Kendimi kaldırmam lazım. Şöyle bir dönebiliyor mu? Döndüm döndüm. Tamam artık sırt üstü olduğuma göre kalkabilirim. Oh be kalktım sonunda. Şimdi nereye çıktık ya? Oğlum ben bu kaydıraktan mı kaydım? Şuna bak ne kadar yüksek kaydırak yapmışlar. Halbuki ne kadar eğlenceliydi. O ne lan, arabalar üstüme üstüme geliyor. Ne yapacağız? Bunların üstünden atlaya atlaya mı geçeceğiz? Tamam sorun yok. Şöyle sol taraftan gittiğim sürece bir şey olmaz gibi geliyor. Kamyonlar nereden geliyor oğlum? Düzgün sürüsene ya şu arabayı. Tamam hop şurada da geçelim arkadaşlar. Checkpoint'imiz orada. Hemen onu almam lazım. Allah şunu da geçelim. Oo çok güzel. Tamamdır. Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi artık ne oldu lan? <laughs> O ne? O neydi öyle? Yok artık bu gittikçe çılgın olmuş. Neremden geliyor ki? Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Oğlum ya orası bir tip böyle. Abi kaçmam lazım benim buradan. Ne tarafa doğru gideyim? Tamam sola doğru gideyim arkadaşlar. Şunların üstüne atlarsam bir sıkıntı olur mu? Olmaz bence. Tamam çok güzel gidiyoruz. Checkpoint'i gördüm. Checkpoint'i gördüm arkadaşlar. Hemen oraya doğru gitmem lazım. Yakalayacak beni yoksa. Anam geldim geldim geldim. Oh, oh aldım vallahi aldım arkadaşlar. She's runner diyor. İyi kaçtın diyor. Bundan sonra diyor artık diyor köprüye girmen gerekiyor. Tamam girelim köprüye girelim. Girdim köprüye girdim. Allah köprüye girdik de oğlum ya hiçbir şey sorgulamadan ben neden yapıyorum ya? Tamam şöyle atlayalım. Bunlar ne lan? Elektrik direkleri.
Son anda gördüm. Bu yolu ne kadar uzun yapmışlar ya. Hop şuradan da geçelim. Şuradan elektrik çarpmasın. Tamamdır. Checkpoint'imizi aldık zaten. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Oğlum ya çıkış nerede? Allah aşkına çıkış verin. Tamam checkpoint aldık. Bir tane daha checkpoint aldık. Sorun yok. Şuradan da geçelim. Oha burası son herhalde arkadaşlar. Şuradan şöyle atlarsak. Oh be köprüye geldim. Sonunda geldim arkadaşlar. Geçtik yolu. Şuradan da şöyle gidelim. Oo bir şuradan düşmeden girelim içeri. Gireceğiz mi ki? Yine giriyorum içeri. Oğlum bakmadan girdik ya. Ne oldu ki? Oh burada bazuka var. Ne yapacağız? Bazukayı alıp karşıdaki rakibimizi gördüğünüz gibi kız robot olmuş. Onu öldüreceğiz. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bazukayı alabiliyoruz mu bakayım bir. Şöyle boyum yetmiyor ki benim. Birisi kaldırsın la beni. Ha aldım arkadaşlar. Bakayım bir bazukamız. Tamamdır çok güzel. Şuradan kapıyı açıp gireceğiz artık. Aha gel. Abi. Oğlum ya çok çirkin. Bir de robot olmuş bu. Ben bunu nasıl öldüreceğim ki? Aha başladı. Aha başladı. Şöyle üstüne doğru ateş edeyim arkadaşlar. Oh enerjisi bayağı varmış ya. Ariana diyor. Ariana kimdi? Lan oğlum bu sanatçı mıydı? Şarkıcı mıydı? Neyse arkadaşlar sorun yok. Şöyle şöyle ateş edelim. Gel bakalım ne yapıyor la o? Abi füzeler falan atıyor arkadaşlar. Çok tehlikeli. Onun için şöyle kaça kaça ateş edelim. Oh enerjisini birazcık daha hızlı götürmemiz lazım. Aha bir şey oluyor orada. Oh, anam oğlum. Ya üstüme bir şey attı. Enerjim gitti. Biraz daha hızlanmam lazım. Şuradan bacağına doğru ateş edeyim. Oh çok güzel arkadaşlar. Artık hızlı hızlı. Oğlum ben nereye atıyorum füzeyi ya? Vallahi yapıştır yapıştır yapıştır. Yarıya kadar getirdim enerjisini. Şimdi birazcık daha hızlanmam lazım. Oğlum ya her tarafta füze atıyor. Şimdi kafama gelecek. Çok korkuyorum vallahi kafama gelecek diye. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Ölsene kız. Anam ölmüyor la bu. Aha bir şey oldu. Bir şey oldu. Abi kafası gitti. Kafası gitti, ölecek mi? O abi paramparça oldu. Yazık la. Oha kocaman yüzük bıraktı. Arkadaşlar bu yüzük benim mi? Hemen alayım yüzüğü. Oh yüzüğü de aldım. Aha kaçtım. Arkadaşlar ondan da kaçtım. <laughs> Süper lan. Ha, o ne lan? Ne bıraktın? Aa hediye mi verdin? Kardeşim benim ya bana hediye ver. Bu bomba değil mi lan? Lan bomba vermişsin ya. Oğlum hediye diye bomba koymuşlar yanıma. Oh ne güzel dönme dolabımız da çalışıyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.